Getirelim. Tarsus e, İdman Yurdu ile Beşiktaş karşı karşıya geldi. Dün akşamki Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur mücadelesinde son on altı adını yazdıran ekip üç birlik skorla Beşiktaş oldu. Maçın özetini izleyelim, manşetlerle konuşacağız.
Vodafone Park'ta artık maç başlıyor. İki takım sahada. İki teknik adam ki aynı takımda da oynamışlardı. Rakip olarak da oynamışlardı. Birbirlerine başarılar diliyor Türk futbolunun iki yıldızı. Sergen Yalçın ve Ergün Pembe. Maç başlıyor. Amatör liglerde karşılaşmalar pandemi sebebiyle oynanamadı.
Evet.
İki takım futbolcuları da durarak dikkat çekiyorlar, destek veriyor amatör ligdeki arkadaşlarına. sekizinci dakikadan çıktık. Şimdi Atakan sağ tarafta topla buluştu Beşiktaş'ta. Oğuzhan'la oynadı. Oğuzhan ceza alanına gönderdi. Larin vurdu dışarıya. Cyle Larin. Şimdi top kaybı. Atakan Güven'i topla buluşturdu. Güven ceza alanında. Rakibinden sıyrılma çabası. Yerde kaldı, karar penaltı. Dakika on, hakem beyaz noktayı gösteriyor. Güven. Güven kaleci çıkardı Anıl. Güven penaltı vuruşundan yararlanamıyor. O bölgede baskısı Beşiktaş'ın. Oğuzhan ceza alanında yerde kaldı. Devam diyor maçın hakemi Yasin Kol. Rozier. Rozier. Rozier! Top ağlarda gol! Dakika otuz. Rozier golünü attı. Beşiktaş'ın yeni transferi Rozier. Siyah beyazlı formayla ilk golünü kupada atıyor. Burada Oğuzhan yerde kaldı. Oyun devam etti. Beşiktaş'ın o bölgede baskısı vardı. Çıkamadı Tarsus İdman Yurdu. Pasta hata var. Rozier düzeltti, baktı, vurdu, attı. Rozier. Güven. Larin'e doğru. Larin bu defa sağ tarafta topla buluştu. Atakan destek veriyor. Onunla oynadı. Atakan ceza alanında. Atakan yerden gönderdi. Larin top ağlarda gol. otuz dokuzuncu dakika. Larin attı, iki sıfır oldu. Cyle Larin fileleri havalandırdı. beş golü vardı Kanadalı'nın. altıncı golü kupada atıyor. Tarsus İdman Yurdu filelerine gönderiyor. Sergen Yalçın'ı kulübede görmek de enteresan oluyor bizler için. Oğuzhan, Oğuzhan gol pozisyonu. Şimdi Güven, top ağlarda gol. Güven attı, üç sıfır oldu. Güven Yalçın'ın golü. İşte gol. Bu pas kısa düştü. Kaleci Anıl'ın pası. Oğuzhan araya girdi. Sonrasında top Güven'e geldi. Güven fileleri havalandırdı. Kartal sağ tarafa gönderdi. Rozier. Asic uzak mesafeden vurdu dışarıya.
Kalecinin müdahalesi korner. Parmaklarının ucuyla dokunuyor Anıl. İki güzel hareket. Tarsus İdman Yurdu tüm hatlarıyla rakip yarı alanda. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Gol, gol, gol Mertcan. Dakika seksen, skor üç bir. Tarsus İdman Yurdu Beşiktaş karşısında golü buluyor. Ve son düdük geliyor. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turunda.
Levent Tüzemen, maçın özetini izledik. Nasıl oynadı Beşiktaş?
Ben dün maçı izledim zaten. Yani hiçbirini kaçırmadım maçları. E sonra beş, yani Tarsus direndi. Şimdi doğru konuşalım. Büyük takımların için de geçerli bu.
Hakkını verelim değil mi?
Bu oynayan takımların yabancı oyuncuları yok genelde.
Hı hı.
Yani genel anlamda Tarsus'un kadrosu buna yetebilir. Zaten Ergün Penbe ne demiş? Çıkın oynayın. Beşiktaş'ın iyi bir kadrosu var. Ve Sergen Yalçın da o kadroyu iyi yönetiyor. Daha iyi kadro eline verirse daha iyi yönetir.
Fotomaç'ın şöyle bir kapak sayfasını Levent abi görelim istersen. Ekranlarımıza gelsin. Başlık ne olmuş? Sürpriz yok, Kartal var. Beşiktaş Türkiye'nin kupasında son on altıya adını yazdırmayı başardı. Getirecekler ekranlarımıza. Ee, ikinci ligde mücadele eden rakibine karşı işi sıkı tuttu başlangıç düdüğüyle beraber. Tabii bazı bireysel performanslar var Levent abi. Rozier'lerin e, güveni belki ayırabiliriz. İyi işler yaptılar. üç birlik galibiyetle Süper Lig'de şimdi Erzurum'la karşılaşacak Beşiktaş. Moral buldu. İyi çalışmış değil mi dersine Sergen Hoca?
Tabii yani Beşiktaş zaten genç bir takım, iyi bir takım. Yani özellikle ben Güven'i çok beğenen bir insanım. Yani onun özellikleri çok farklı.
Hı hı.
Anlamak, ona destek olmak lazım diye düşünüyorum ben. Yani çok farklı bir oyuncu. Yani Beşiktaş içerisinde çok genç yaşta geldi buralara. Ama biraz daha süre alması lazım. Artı Güven'in de sorumluluk üstlenmesi gerekiyor. Yaşı çok genç bir oyuncu.
Hı hı.
Yetenekleri fazla. Gol bölgelerinde etkili. Nasıl bir çalım atacağını bilemiyorsun. Topa çok iyi vuruyor. Özellikle bir Rize maçı seyretmişim ligde iki sene evveldi galiba. Ee, inanılmaz bir maç oynadı. İnanılmaz yani.
Evet.
Güven'den Beşiktaş çok daha faydalanabilir. Larin'in hala da bahsediyor, gitti gelmesine rağmen Larin'in ısrarla oynamaya çalışması, yani mücadele vermesi, bu da alkışlanacak bir şey.
Hı hı.
Sergen Hoca'yı kutlamak lazım. Sergen zaten futbolculuğunda ben e, özel röportajlarım vardır kendisiyle.
Hı hı.
E, Ali Sami Yen'e özel bir araba sokmuştuk Galatasaray'da oynarken. Hiç kırmaz. İnsan canlısıdır.
Hı hı.
Çok yardımseverdir.
Aynen, A Spor'a da zaten telefonla da canlı yayında bağlanmıştı.
Ben söyleyeyim. Yani yetenekli bir defa. Çok zeki bir oyuncuydu.
Kesinlikle.
Yaratıcı bir oyuncuydu. Yani bir sonraki hamleyi düşünen bir oyuncuydu.
Hı hı.
E bu onun bu tür teknik direktörlerin elindeki oyuncuların da onun düşüncelerine yakın olmasını ister bir hoca olarak.
E, bu elindeki kadroyu da bence çok doğru kullanıyor.
Yani aslında ligde de bir hava yakaladı bence de.
İyi kullanıyor. Evet.
Takımın iskeletini e, oturtturmaya başardı.
Alanya maçını saymıyorum ben yani.
Oraya gelecekti hani puan kaybına rağmen ki Alanya hani sonuçta çok iyi bir ekip. Geçtiğimiz sezonda aynı o istikrarını sürdürüyor.
Tabii.
Oradan gelen bir istikrar var. E, zaten Sergen Hoca da şöyle demişti, iyi bir takım yani puan kaybetmemiz doğal gibi bir ifadesi de olmuştu Sergen Hoca'nın. E, bir sayfa daha görelim. Sabah gazetesinin bu sefer spor kapak sayfasına da geçelim. Kartal Kupa'da uçuşta Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nda Tarsus'u devirdi ve son on altıya kalmayı başardı. Dikkat çekici bir istatistik de var Levent abi. Son beş maç dört galibiyet.
E, büyük başarı. Yani işte dediğim gibi yani zaman zaman kadroları toparlamak lazım. Bazen bu rahatsızlıklardan dolayı, Covid'den dolayı ya da sakatlıklardan dolayı Covid'de de iyileşmesine rağmen şimdi bakın burada e, bir karar alındı Futbol Federasyonu'nda.
Hı hı.
on güne indi biliyorsun bu süre. Covid'de bekleme süresi. Tabii ki P C R testlerinde negatif çıkması gerekiyor.
Evet.
Ama on dört gün çıkanlar için bu handikap oldu süre olarak.
Hı hı.
E düşün yani şimdi bir futbolcu on gün sonra baktığımız zaman negatif çıkarsa hemen çıkıp oynayabilecek.
Hı hı.
Bu performansını koruyabilir ama on dört gün çok uzun bir süre. Örneğin e, bu söz sözü açtı. Mesela Galatasaray'ın maçında Arda Turan'ı çok e, yani vasat bulmuştum. Ama ağır geçirmiş Covid'i öğrendiğim kadarıyla.
Hı hı. Etkiliyor sonuçta öyle değil mi?
Evet, çok ağır getirmiş. Hala da e, ciğerde koşarken sıkıntı yaşıyormuş.
Beşiktaş için belki Vida için de benzer bir şey söylenebilir mi?
Evet. Belki de tabii. Bir de ne zamandan beri yok. Aynı şey.
O da uzun süredir yok ve o da hani
Oynadığımız Hırvat maçından beri yok. Haklısın.
uzun süreden sonra o da forma giydi ve yenilmedi.
Haklısın yani.
Belki dediğin gibi o hastalık etkisi de olabilir.
Belki sıkıntı, onun da vücuttaki bıraktığı tahribat çok farklı oluyor her oyuncuya göre.
Hı hı.
Kolay dönemiyorlar. Antrenman eksiklikleri oluyor. İlaçlar alıyorlar, tedavi oluyorlar. Ağır bir şey yani. Bir an evvel şu Covid ya mutasyon uğrasın gitsin de yani.
İnşallah.
Ya da ya da aşıyla birlikte bu işten kurtulalım inşallah.
Herkese geçmiş olsun diyelim. Umarız.
Çünkü gerçekten insanlar perişan oldu ya. Türkiye'de de böyle, Avrupa'da da böyle, Amerika'da da böyle, her yerde.
Yeniden yasaklar Levent abi başlamış. Yani sıkı yasaklar.
Ya başlasın yani, çok normal bir şey.
Tabii başlamak zorunda.
Zaten bizi, ya insanlar bu işi bu hale getiriyor. Hı hı. Biraz herkes işi olmayan dışarı çıkmazsa, çok böyle fazla bir yerlerde kalmazsa, insanlar, komşular gidip gelmeler olmazsa, laklaklar yapılmazsa, herkes biraz daha özveride bulunursa bu da şey Covid'i aşağı çekme şansımız var hastalığı.
Hı hı. Tabii Sayın Bakanımız, gerekli yetkililer, herkes zaten bu uyarıları sık sık yapıyorlar ama
Evet, yani. Valla devlet çok kibar davranıyor, kusura bakmasınlar. Yani devletin en tepesindeki, yani Cumhurbaşkanı'ndan tutun da aşağıdaki bakanlara kadar, başta Sağlık Bakanı olmak üzere herkes çok kibar davranıyor. Yani mümkün olduğu kadar halkı düşünüyor. Siz halk olarak da birbirini düşünün. Yani halk halkı düşünmesi lazım. Destek vermeden bu işler olmaz.
kesinlikle biz de zaten ekranlarımızdan elimizden geldiğince uyarılarımızı biz de e, yapmaya çalışıyoruz.
Yani. Ha işte maalesef. Çok mu zor maskeyi takmak yani?
Veya sosyal mesafeyi korumaya çalışmak, öyle değil mi?
Bravo.
Yani iş olmadıkça
Aynen. Şurada iki metreden fazla oturuyoruz. Neden?
aynen.
İşte bu neden.
Kaç aydır ev iş ev iş şeklinde mesela bir yaşam tarzına büründüm kendi adıma.
Vallahi aynı.
Ama dışarıya ufak bir şey için çıktığınızda görüyorsunuz ki hala çok kalabalık etraf.
Aynen. Çok kalabalık.
Dikkat etmemiz gerekiyor sevgili izleyenler.
Ben Mart ayından beri Eminönü'ne gitmedim mesela. En çok sevdiğim yerlerde gitmedim.
Evet.
Çünkü çok kalabalık.
Aile ziyaretleri keza Levent abi aynı şekilde çok hiç yok benim de.
Hiç yok. Hiç yok. Benim eşim on bir Mart'tan beri dışarı çıkmıyor. Sokağa adımını atmadı. Biz hala da dışarıdan alışveriş yapıyorsak temassız alışveriş yapılıyor eve.
En güzeli aslında aynen. Evet.
Yani hiçbir her şey siliniyor, yıkanıyor hala.
Kendi adımıza tedbirlerimizi almaya çalışıyoruz ama herkesin bunu yapması gerekiyor tabii ki.
Evet. Yapması lazım, doğru. Biraz özveri lütfen.
Ee, Kartal Turist başlıkları görmeyi e, sürdürelim Levent abi.
Sürdürelim. Evet.
Türkiye Gazetesi.